Arkadaşlar selamlar, merhabalar. Bugün haftanın son iş günü 28.04.2023. Endeks şu an itibariyle 83 puan 84 puan aralığında ekside gözüküyor. Verirler mi? Endeksi 4500 lira bekliyorum ben. Yani orada durur diye bir şey yok. Gelir diye de bir şey yok ama ben bekliyorum. Onun için seçimin riskini almamak için yatırımcılar ellerindeki hisseleri yavaş yavaş vermeye çalışıyorlar. Onu bir düzeltme olarak kabul etmek lazım. Arkadaşlar bugün Astor'la ODAŞ'ı inceleyeceğiz elektrik piyasasında. İki şirketi inceleyelim istiyorum. Öncelikle bir ODAŞ'a bakalım. Ben ODAŞ takip ediyorum. Yani iki yerden Fibonacci atmışız. Bir trendler var. Onları kaldırmak istemedim aslında. Size de çorba gibi gözüküyor olabilir ama anlamaya çalışın, idare edin. Yani seviyeleri verirken lazım olacak. Sizin için önemli olan, gözünüzü çarpması gereken şuradaki 200 günlük kalın kırmızı çizgimiz olsun. Bunun üzerine atmadığı sürece arkadaşımız yukarı yönlü çıkışa arkadaşlar başlayamaz. Kural bu. Arkadaşımız ne yapmış? İyi bir yükseliş sağlamış. Nereden başlamış? 2022'nin Mart ayında bir çıkışa başlamış. Nerede, neymiş fiyatı? Arkadaşlar 1.30'lar civarındaymış. Nereye kadar gitmiş? 12'ye gitmiş. Yani dile kolay. Neredeyse 1'e 10. İyi bir fiyatlama yapmış. Yani buralarda elinde tutan arkadaşlar eğer çıkmadılarsa şuralarda bakın arkadaşlar, şuralar serpme bölgelerdir. Bu serpme bölgelerini gördüğünüz zaman bu hisseden çıkmanız gerektiğini düşünmeye başlamalısınız. Teknik olarak takip ettiğiniz yeri kırdı mı arkadaşlar vermezsiniz. Neresi bizim için burası? Arkadaşlar şu bölgeler. Ben burada çıkar mıyım? Büyük ihtimal çıkabilirim. Ama görmek istersem şu bölgelerde çıkarım arkadaşlar. Artık gitmiyor demektir. Yani 12'de veremezsem bunu onlu rakamlarda verip çıkacaksın. Bundan sonraki yaptığı hareketlerin hepsi tepki çıkışları ve hala mal serpme teknikleri arkadaşlar. Onlarla ilgilenmeyin. Yani boşalttınız. Şu bölge güçlü bir destek noktası dediniz. Burada biraz giriş yaptınız. Geldiniz buralarda sattınız. Bunlar kısa trade'lerdir. Hissenin gidiş yönüyle alakalı bir durum değildir.
Ben burada ne yaptım? Yani Fibonacci'ler şu an dikkate almayın arkadaşlar. Genel konuşuyoruz. Şuradan iki dibi gördüm. Bir düşen trend çizdim arkadaşlar. Siz de öyle yapın. Yani düşen trend iki dibi gör. Çek çizgiyi. Çalışmış mı? Evet çalışmış. Buralardan dönmüş gelmiş. Hep bak buralarda oylamış. Gerçi 10 günlükle 20 günlük de burada ama yani biz onu bakmıyoruz. Trendimize bakıyoruz şu an. Trendimizi harfiyen uyuyor. Biz ne diyeceğiz? Bunu kırmadan çıkışa geçmez. Önce düşeni kıracak. Eğer buradan döner de düşenini kırmaya kalkarsa arkadaşımız önce burada 200 günlük var. Sonra 200 günlük var. Onları gidip test edecek demektir. Bakın arkadaşlar, size bir daha bir şey göstereyim. İlk yükselişi başladığı günden itibaren çektiğimiz bir trend var. Şu sarı çizgi. Çalışıyor mu? Bakın çalışmış. Buralarda bile çalışmış. Şimdi bunu bir uzatıyoruz. Nereye gelmiş? Aha da buraya gelmiş. Büyütelim birazcık daha. Şu bölge. Sanırsam buradan tepki verme ihtimali var. Eğer bunu kırarsa Abbas Yolcu aşağı doğru gider. İlk gelip duraklayacak olduğu yer arkadaşımızın 6.48 5.48 5.50 civarı arkadaşlar. Burayı kırarsa. Orada da tutunamadı. Altta Fibonacci var. Oraya gelecek. Orası da kaçmış? Şöyle bir bakalım. 4.64'ler arkadaşlar gelir. Zaten orayı da tutunamazsa gelecek olduğu yer 3.72. Oralarda gelir mi demeyin, gelir. 1.30'da nasıl gittiyse arkadaşımız orayı da gelir. Eğer burayı yükseleni kırarsa nereye kırması lazım bugün itibariyle? Arkadaşlar 6.45. 6.45 kırar üstüne geçerse 100 günlüğü 7.48. 200 günlük de arkadaşlar 8.10'lar. 8.10'lar güçlü bir destek, bunu unutmayın. 200 günlük burada. Onu kırarsa eğer güçlü bir kırış yapmazsa zorlayacak olduğu yer şurada bir 8.50'de bir Fibonacci var. Dedi ki ben gidiyorum artık, epey verdim aşağı, hisseler topladım. Ondan sonraki Fibonacci 9.76. Sonrası 11.25. Sonrası 13.78'ler arkadaşlar. Böyle böyle yukarı gider. Geldiği yere tekrar geri gider. Düşüşler de söyledik. Bana göre şu 200 günlük de bu bölge arasında yavaş yavaş oyalanır. Çünkü onu yapmaya, burada sindirmeye, tutunmaya çalışıyor. Kırarsa Yani seçim beklentisi, seçimde risk almama tedbiri kırdırabilir mi? Kırdırır. Hissenin buralara gelmesi değerinden bir şey kaybettirmez. Taşımak isteyen arkadaşlara önemli bir alım yeri sağlamış olur. Takip edin derim. Yani ODAŞ'la ilgili söyleyebilecek olduklarım bugün için arkadaşlar bu kadar. Kenara atalım, bir Astor'umuza bakalım. Arkadaşlar Astor yeni halka arz edilen güçlü bir şirket. Karlılığı olan bir şirket. Öyle gözüküyor. Şimdi burada arkadaşımız ne yapmış? Ben şurada bir Fibonacci attım bunu. İyi kötü çalışıyor. Çünkü yani grafiği yeni başlamış. Halka yeni arz edilmiş hisseleri yorumlamak zordur. Daha verileri oluşmamıştır. Şimdi bu arkadaşımızın gittiği yer belli bak. Fibonacci'de çalışmış. Kaç parası? 68-60'lar. Yani bu hisse 15.95'ten tavan yapmış. Herhalde 13 küsürden açıldı bu. Kısa bir sürede buraya kadar giden bir hisseyi ben yani izlemeyi tercih ederim arkadaşlar. Bakın ne kadar kar yapmış bir görelim. Şuradan bir tutalım bir arkadaşımızı. En yüksek seviyesi burası. Kaçmış bu arkadaşımız, ne yapmış? Şöyle bir yakından görelim. %440 barda 40 işlem gününde %400 yapmış arkadaşlar. 40 bar. Yani 63 günlük, yani 2 aylık bir seviyede %400 kar yapmış. Böyle bir kar hiçbir yerde yok. Ben sadece izlemenizi tavsiye ediyorum. Yani al sat tut tavsiyesi değildir. Ama dikkatli olun. Burada ne yapmak lazım? Şimdi bir grafiği bir okuyalım. Burada sindirmeye çalışıyor. Buralarda bir fiyatlamaya çalışıyor. 49.50'lerde. Ama Fibonacci'nin altına geçmiş. Buralar yataya sarıyor. Bir 100 günlüğü gelse bir arkadaşın daha kolay olacak da. Daha 100 günlüğüne başlamadık. Burada 10 günlükle 20 günlük. 20 günlük gözüküyor. 50 günlük vardır ama ben 50 günlük ortalamayı kullanmıyorum. Lakin şunun üzerine 51.43'ün üzerinde oturması lazım. Yani bunun burada 10 günlüğü kaç? 10 günlüğünü buraya çağırır bu. Şu pardon 20 günlüğü de 52.25'lerde arkadaşlar. Bunun üzerinde kalıcı olması lazım ki bir önceki zirvesini test etsin. Burayı kırarsa nereye gelir? Arkadaşlar 40.68'lere gelir. 40.70'lere. Orayı da kırarsa 34.30'lara filan arkadaşımız geri gelir. Astor MACD'ye bakarsak ben toparlıyorum, güç toparlıyorum, yukarı gideceğim diyor. Yol açık olsun diyoruz. Bir şey diyemiyoruz arkadaşımıza. Şunu şöyle bir daraltalım. Temellerine bir bakacağım ben bunun da. Nedir ne değildir. Şimdi Astor'u şöyle bir kenara alalım. Astor'u şuradan bir temeline bakalım. Arkadaşlar şu an defter değeri 3.32 lira olan bir hisse 27 katından fazla bir oranda işlem görüyor. Yani değerini 15 katı yukarıda işlem görüyor. Karlılığı iyi gözüküyor. 1.8 milyar kar açıklamış. Ben diyorum ki yani ilk borsaya kot edilen şirketlerin bilançoları cilalanıyor, kusursuz hale getiriliyor. Öyle kot ediliyor. Arkadaşımız üzerinden şöyle bir yıllık bir bilanço dönemi geçirdiği zaman gerçek değerleri netleşmiş oturmuş olur. O zaman daha iyi karar veririz. Ama şirket olarak çok harika bir şirket. Çok harika bir üretimi var. Yani uzun vade alınıp taşınacak bir hisse. Ama fiyatlamasını bir görmek lazım arkadaşlar. Yani yeni çıkan bir hissede ben onu şey yapamıyorum. Değerlendiremiyorum. Yani net bir şey söyleyemiyorum. Odaş'ın bir temeline bakalım bu arada. Odaş 3.63 fiyat FK ile hareket ediyor arkadaşlar. Defter değeri 1.43. Piyasa defter değeri 4.24. Piyasa defter değeri 1.43. 1.43. Yani Odaş karlılığı nasıl? Kötü değil. Yani iyi bir şirket. Temettü durumu nasıl bir bakalım. Son 3 değil 2021'e kadar 3 sefer şey yapmış. Neredeyse her yıl. Yani bedelli hisse artırımına gitmiş. Büyük ihtimal yatırım yapmıştır. İncelemedim. Şu an alınabilir durumda Odaş daha mantıklı gözüküyor. Tercih sizin. Bizimkisi yatırım tavsiyesi değildir. Al sat tut tavsiyesi veremiyoruz. Kanunen yasaktır. Arkadaşlar anlatmak istediklerim bu kadar. Buraya kadar izlediyseniz videomu bir beğeni atmanızı, altına bir kelime de olsun yorum yapmanızı sizden rica ediyorum. Kanalıma üye değilseniz, abone değilseniz abone butonuna basıp zil butonuna basarsanız videolarımdan haberdar olursunuz. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum.